Sahi ya, yeni işini tebrik ederim.
Yeni işinizi tebrik ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun oturun. Sizi ikinci bir defa tebrik etmek isterim.
Neden?
Çünkü şirket kurulduğundan beri vaktinde işine gelen ilk bayan memur sizsiniz. <laughs> Diğerleri daima patronlardan sonra teşrif ederler.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Bedri Bey!
Günaydın.
Buyurun efendim.
Belkıs Hanım'ı gönderin.
Henüz teşrif etmediler efendim.
Bu ne rezalet! Gelir gelmez hesabını görün gitsin.
Baş üstüne efendim, baş üstüne.
Yok yok, sen onun hesabını göremezsin, bana gönder.
Haklısınız efendim, gelince hemen size gönderirim. Lütfen bunu temize çeker misiniz?
Günaydın.
Nerede kaldınız Cemil Bey, ateş püskürüyor.
Cemil Bey'in alev makinesi olduğunu bilmiyordum.
Şakanın sırası değil, sizi bekliyor.
Patronlar hem beklemekten hem de bekletmekten hoşlanırlar, merak etmeyin.
Kusura bakmayın, sizin kadar tecrübem yok.
Olamaz da zaten, odasında mı?
Hırsından kendini pencereden atmadıysa odasındadır herhalde.
Ya, daha önce de geç kalmamanı tembih etmiştim.
Yakışıklı patronuma sertlik hiç yakışmıyor ama.
Orasını bilmem. İşi başından gevşek tuttuğumu anlıyorum. Oldu olacak bari şu masanın başına siz geçin de biz de sizin işinizde çalışalım bari.
O masa yabancım değil, üzerinde daha iyi not tutulacağını siz söylerdiniz. Unuttunuz mu?
Yo, unutmadım tabii, unutmadım. Ama beni bekletmene kızıyorum.
Aa, hiç sebep sormuyorsun ama. Şu karanfili bulmak için 2 saat dolaştım.
Kimin için bu?
Anlamadın mı?
Yanaklarım çok kıskançtır ama ona takacağım başka bir karanfilin yok mu?
<laughs> Olmaz olur mu hiç?
Bir daha, bir daha. Bir daha. Bir daha, bir daha.
Rahatsız mı ettim?
Eh, biraz. Çalışıyorduk da.
Aa, çalışın, çalışın. Acaba bu oda sana dar mı geliyor Cemil?
Yo, neden sordun?
Biraz sıkışık duruyordunuz da.
Malum ya, dışarıdaki gürültü meselesi.
Ha, anlıyorum. Acaba Belkıs Hanım'ı bir rapor için rica etsem mümkün mü?
İmkansız canımın içi, yeni gelenlere yazdır.
Aa, iyi söyledin. Cemil'cim, şu yanağındakini siliver, eve giderken unutursun sonra. Bedri Bey.
Buyurun efendim.
Aa, bir steno gönderin, harici muhaberat için.
Kimi?
Yeni gelenlerden birini.
Baş üstüne.
Mersi. Girin.
Beni çağırtmışsınız.
Sizi mi? Öyle ya, çağırdım tabii. Buyurun oturun.
Beni işe almakla gösterdiğiniz teveccühe teşekkürü bir borç bilirim.
Rica ederim efendim, şirketimizin sizin gibi istidatlı, ciddi elemanlara daima ihtiyacı vardır.
Teşekkür ederim. Şirketinize layık olmaya çalışacağım.
Yazın lütfen. Sayın baylar, 3 milyonluk ihaleye girmeye karar verdik. Teklif mektubumuzu yazdınız mı?
Neyi?
Söylediklerimi. Tekrar ediyorum. Sayın baylar, 3 milyonluk ihaleye girmeye karar verdik. Teklif mektubumuzu ilişikte gönderiyoruz. Öziş İnşaat Limited Şirketi. Bu kadar. Altın üste yapıp getirin lütfen. Bunları da temize çekin.
Baş üstüne efendim.
Dışarı çıkmak istiyorsanız sağdaki kapıya lütfen. O zorladığınız kapı Cemil Bey'in odasına gider. Adın batsın Bedri.
Evet, öbür karanfilimiz.
Belkıs Hanım'ın işi bitti mi Cemilciğim?
Rapor yazdırdığımı görmüyor musun Fikretçim?
Bana kalırsa boşuna yoruluyorsun. İzmir'de rapor yazdıracak bol bol vaktin olacak Cemilciğim.
İzmir'e kimi götürüyorsun?
Elbette seni. Yarın yola çıkıyoruz, hazırlan.
Sen de evdekileri hazırlasaydın bari, ne dediler?
Kuzu gibi kabul ettiler. Hiç sesleri çıkmadı.
Bu fena, fırtınadan evvelki hava gibi desene. Aziz dostum, ayağını denk al.
Sen beni kılıbık mı zannediyorsun? Karımla kaynanamın benden ne kadar çekindiklerini bilirsin. Ötleri kopar benden, ötleri! Hı.
Dikkat! Dikkat, Cemil Bey'in ailesi geliyor.
Ay, Zehra Hanım'la Leman Hanım geliyor. Cemil Bey tehlike. Efendim hoş geldiniz.
Ya
Oh, rüya mı görüyorum yoksa? Sevgili anneciğimle karıcığım beni ziyarete gelmişler.
Rüya görmeyi tercih ederdin değil mi?
Oh, bu nasıl söz bir tanem? Biraz evvel seni düşünüyordum zaten, özledim hayatım.
Kımıldama yerinden damat!
Niye, ne var?
Kızım kocanın odasında bu esansın işi ne?
Hı? Annemin hakkı var Cemil. Bu esans kokusu ne?
Şey karıcığım, siz geldiniz, onun kokusudur tabii.
Hadi oradan! Kızımla ben limon çiçeği kullanırız. Halbuki bu bal gibi altın damlası.
Evet, altın damlası.
Damla... Ne?
Ha?
Oo, hoş geldiniz sevgili yengeciğim, sayın valide hanım, buyurun oturun, bir emriniz mi var?
Emir değil oğlum, rica. Katibene söyle de o kadar kuvvetli esans kullanmasın. Damadımın odasına kadar yayılmış.
<laughs> Ya gördünüz mü kayınvalide hanım? Benim gibi bir masumun günahını aldınız.
Sen de günah o kadar çok ki almakla tükenmez, merak etme.
İzmir'e kimi götürüyorsun bakalım?
Kim olursa canım mühim değil hiç. Ay.
Benim için çok mühim ama. Gel anneciğim.
Nereye gidiyorsun karıcığım? Size doyamadım daha.
Sana yardım edeceğim Canikom. İzmir'e götürmek mecburiyetinde olduğun katibeyi ben seçeceğim ya.
Hı? Bir itirazın mı var?
Var!
Hı?
Yok tabii. Teşekkür ederim karıcığım. Sana zahmet olacak.
Gel anneciğim.
Buyurun.
Adın ne senin kızım?
Ruhsar.
Şirkete yeni mi girdiniz Ruhsar Hanım?
Ha, evet efendim.
Yarın kocam İzmir'e gidecek. Katibi olarak ona sizin refakat etmenizi istiyorum. Orada birçok rapor tutulacakmış.
Elindeymişken bir raporda damadım için tut bana gönder kızım, sevaba girersin.
Anlayamadım efendim.
Annem damadına çok düşkündür de sizin gibi bir hanım kıza emanet ettiği için memnun oldu. Siz şimdi kocamın yanına gidiverin, yarın için talimat verecek herhalde.
Eğer senin gitmene itiraz edecek olursa bana hemen rapor verirsin, hadi kızım.
Peki anneciğim.
İş için geldinizse Bedri Bey'e müracaat edin.
Şirketinizde çalışıyorum efendim, beni işe Fikret Bey aldı, adım Ruhsar.
Hayret! İyi ama ben sizi çağırtmadım ki.
Biliyorum, hanımınız gönderdi.
Karım mı?
Ha, evet, İzmir seyahatine beni götüreceğinizi söyledi.
Hay söyleyemez olsaydı! İyi ama ben sizi nasıl götürürüm? Aa, sizin bir defa şeyiniz yok, şeyiniz!
Herhalde tecrübem yok diyeceksiniz değil mi? Merak etmeyin, dakikada 100 kelime yazarım.
Çok güzel. O halde Bedri Bey'den avansınızı alın ve hazırlanın.
Baş üstüne efendim.
Hmm.
Hı.